Ve biz arkadaşlar bugün sizlerle birlikte korku oyunu Granny oynuyoruz. Umarım video beğenirsiniz, videoma like atıp abone olmayı unutmayın. Kanalıysa abone olup bildirimleri de açarsanız çok güzel arkadaşlar. Laf uzatmadan hemen başlayalım. Evet. Biz kolay da oynarız. Arkadaşlar birkaç gündür video gelemiyor. Üzgünüm. Bir sorun çıktı da o yüzden gelemiyor birkaç gündür video arkadaşlar. Evet, yükleniyor. Ama bugün çektim arkadaşlar. Sıkıntılar bitti. Sorunlar bitti. Yüklensene Granny sen de. Arkadaşlar. Arkadaşlar. Yüklen. Heh, yüklendi. Gördüğünüz gibi sol üstte Null Zerep var. Oraya tıklıyorsunuz. Orada bunu yapıyorsunuz. Ve Granny size vuramıyor arkadaşlar. Bir tane de uçma hilesi var arkadaşlar oyunda. Bakın şimdi. Arkadaşlar ben hemen geliyorum. Evet arkadaşlar geldim gördüğünüz gibi. Şöyle şurayı açalım. Gık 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 Granny. Gık gık. Dur şu tabloyu düşür. Granny ne haber? Bakın arkadaşlar Granny vuramıyor bize. <laughs> Neyse gelin bir konuşamadım. İlk önce şuraları araştıralım. Muhtemelen bir şey çıkmayacak. Ama yine de araştıralım. Bir anda bir şeyler çıkabilir. Ya arkadaşlar şu soruna bıktım ya. Bir kere oynamıştım bunu. Heh, kurtuldum. Orada bir şey var mı göremiyorum senin yüzünden. Yok. Bir de Granny size vuramadığı için bir tek takip ediyor. Neyse ben çekici bulmaya çalışıyorum burada. Nerede? Çekiç. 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 Çekiç nerede Granny? <laughs> Belki söylerdi. O neydi be? Granny. Al ye bunu. <laughs> Arkadaşlar belki arabanın ön tarafındadır. Ama ilk önce şuraya bakmak istiyorum. Burada hiçbir şey çıkmayacak. Ana pompadan bir tane parçası çıktı. Süper. Hop koyalım. Bir tek bura ve bura kaldı. Granny nerede ya? Granny yok. Arkadaşlar ben hemen geliyorum. Evet arkadaşlar geldim gördüğünüz gibi. Anam ödüm patladı. Granny ne yapıyor? Anam oyun donuyor. <laughs> Neyse. Ya Granny. Neyse. Dur. Granny az çık. Çık Granny. Bakayım. Aa, süper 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 süper. Süper süper. Süper süper. Süper süper süper. Süper süper. <laughs> Arkadaşlar. Ne yapalım? Granny gelsene. Gel. Gel Granny. Ha.
<laughs> Granny buram. <laughs> Neyse. Gel Granny. Seninle bir yere gideceğiz. Ama ilk önce şu çekmecelere bakalım. Belki bir şeyler çıkar, ne yapalım? Yok. Çıkmadı. Çıkmadı. Arkadaşlar şöyle gidelim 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 gidelim. Agulaka. Agulaka ne be? Ha, pompalanan diğer parçası. Süper. Granny'ne gel. Buradan çıktım. <laughs> Gel Granny Nine. Nine gel Nine. Gel Nine, bak zile de bastım senin için. Dur şuraya da ekeyim. Gel Granny. Gelsene. Heh. Gel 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 gel. Arkadaşlar son parçası, eğer onu da bulursak Granny'yi bayıltacak. Anam dondu. Gülme. Ödümü patlattı. Arkadaşlar şuradan Granny'nin gözünü yeşil de yapabilirsiniz de boş ver. Gel yukarı. Ya çekiç nerede ya? Çekici istiyorum ben. Çekiç. Çekiç. Granny çekici nereye koydun sen? Tahmin ettiğim bir yer var. Açayım şurayı. Şöyle gidelim arkadaşlar. Hop şöyle çıkalım. Şuradan da çıkalım. Dur şuralara bakalım ama ilk önce anam. Şöyle. Arkadaşlar sessiz olun. Çok sessiz olmalıyız. Neden bilmiyorum. Neyse Sefke'yi bulduk arkadaşlar, güzel. Ön takla attırarak <laughs> yaptık arkadaşlar, neyse. Şöyle gidelim. Hoppa. Açalım şurayı. Ah, silah anahtarının olduğu anahtar çıktı. Anahtar çıktı. Silah oldu anahtar falan filan çıktı arkadaşlar. Evet arkadaşlar öyle gidiyoruz arkadaşlar. <laughs> Arkadaşlar şöyle gidelim arkadaşlar. Ben bir daha yapmayacağım onu. Burada bir şey var mı? Yok. Evet. Uç.
Çok güzel ses çıktı be. Ne haber Granny'nin? Açtık silahın anahtarını. Granny'nin ne haber? Ama peşimden gelme. Ağzına soktuk. Oha. Neyse. Sen dur orada. Bize gidip hazır. Şuraya da bakalım. Buralarda da bir şey yok. Tahmin ediyoruz arkadaşlar işte. Durun, tuvalete bakmadık hiç. Tuvalete bakalım. Tuvalette karpuz var. Karpuz yiyelim. <laughs> Uy. Hop, atalım şunu artık, ona gerek kalmadı. Şu basalım zile. Evet arkadaşlar, şuradan gidelim. Oho. Oh, bakalım. Karkey. Karkey çıktı arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şuradan gidiyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar bugün amacımız o şeyi açmak. Pompalıyı açmak. Açmak ne ya? Şaka yaptım, pompalıyı açmak değil. Boş ver. Ha, bu çıktı, süper. Zuber. Uber nuber züber. <laughs> Zile basayım.
Oğlum hadi gel yanıma içeri.
Arkadaşlar şöyle gidelim arkadaşlar. Hop şuradan atlayalım. Gelin arkadaşlar şuraya. Şimdi şuraya gidelim. Çekelim kuyudan suyu arkadaşlar. Şimdi kuyudan suyu çekiyoruz. Ne gel? Aa, çekiç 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 çekiç. Hop şuraya basalım zile. Şuradan böyle gidelim. Çekici ihtiyacım vardı arkadaşlar. Şöyle gidelim. Hop bip bip bip. Tamamdır. Şimdi yukarı çıkacağız buradan arkadaşlar. Arkadaşlar arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar ses geliyorsa kusura bakmayın. Boş verin. Bu sesi boş verin. <laughs> Arkadaşlar bu sesi de boş verin. Çünkü şu anda yanımda biri var gizli. İsmini söylemem. Sesini duyalım.
Acaba kim?
<laughs> İsmini yorumlarda bilmeye çalışın. Sence kim arkadaşlar? Bu eğer bunu biri bilirse ona o bilmiyor. <laughs> Boş ver. Şöyle gidelim. Şimdi başka bir korku karakteri çağıracağız arkadaşlar bu oyunda. Şimdi hem de. Hazır mısınız? Durun. İlk önce Granny'nin bebeğini almamız lazım. Dur şuradan çık. Heh. Şöyle gidelim. Hop. Şöyle şuradan şunu açalım. Açıl. Açıl. Ana pompanın son parçasını bulduk. Tamamdır. Neyse. İlk önce diğer korku karakterini çağıralım. Ne haber Granny? Ya Granny, gördüğünüz gibi Granny'nin gözü kırmızı oldu. Çünkü oyuncak bebeğini aldık. Gel. Neyse arkadaşlar. Anam ödüm. Kapan ters koymuş. <laughs> Neyse gidelim. Gel Granny. Gel gel. Utanma gel. <laughs> Gel Granny aç kapıyı. Gel. Nineciğim gel gel. Şunu da devirelim. Deviresim geldi. Buradan bir şey çıktı mı? Velo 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 velo. Hazır mısınız arkadaşlar? Korku karakterini çağırıyorum. Bakın. Bakın. Çok değişik bir korku karakteri. Ne olduğunu bilmiyorum. Ama müzik güzel. Hangi korku karakteri olduğunu bilmiyorum. Bir tane arkadaşım söyledi bana bunu. Tamam sen de git artık ama. Sinirim bozma benim. Neyse şunu alalım. Granny. Senin gelmeni istiyorum. Gel buraya. Gel. Gel. Geliyor mu? Gel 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 gel. Yardım sen gel gel gel. Gelsene. Gelsene gel gel. Gel Granny. Allah'ım arkadaşlar buradan aşırı korkuyorum. Ay geçtik. Kilitlendik. Kilitlendik. Aç şunu. Onunla bir işim var. Ama ilk önce onu almam lazım. Lan. Şu kapının kilitlerini açalım. Ne yapıyorsun ya Granny? Granny. Haydi. <laughs> Oha. Arkadaşlar.
O neydi be? Ödüm patlar. Bakın başka bir vazo. <laughs> Ay. Arkadaşlar şimdi tuvaletten direkten yardıracağım. Hey Granny. Yine Granny, hadi bay bay. Hui. Burada kapuz vardı, kapuz. Tamam da buradan aşağı inelim arkadaşlar. Arkadaşlar evet arkadaşlar falan filan arkadaşlar. Aynen arkadaşlar. <laughs> Ay nereye geldim ben ya? Saçmaladım iyice. Ben kapıya gidiyordum, yanlış yere geldim. Neyse arkadaşlar şöyle kapana yakalanıyorduk az kalsın. Dur ne yapacaktım ben? Hop kes şunu. Ne yapıyorsun Granny? Şimdi şuradaki şurayı da açalım. Hop açtık, tamam da açmadım. Onunla bir işimiz kalmadı. <gasps> Nefesim tükendi. Şuraya gidelim arkadaşlar. Bloodokey lazım bize ya arkadaşlar. Dur. Ya neden yeni bir kilit yerleştirdim ba? Öf. Neyse dur. Arkadaşlar ne yapacaktım ben? Arkadaşlar. Ne yapacaktım? Ne yapacağımı unuttum. Ne yapacaktım ben ya? Ana ne yapacağımı unuttum. Arkadaşlar. Flash hızını açtık. Çok hızlıyız bakın. Hoppa. İşte hilenin gücü. Ay, arkadaşlar aşırı hızlı. Anam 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 anam. Az yavaş gidelim yahu. Çok hızlı bu. Az anam. Ay, geçemiyorum. Şuradaki karpuzu alacağım, dur. Ay çok hızlı. Alayım. Arkadaşlar aşırı hızlıyız. Arkadaşlar hazır mısınız? Kestim. Bakalım ne çıktı. Aa süper. Pladoke'yi arıyorduk. Pladoke çıktı. Neyse süper hızı kapatacağım ben ya. Ama şurayı açabilirsem. Ha. Açtım şunu, kapat. Tamamdır. Ha kapattık şunu ya. Çok güzel be. <laughs> Arkadaşlar. Gel Granny. Gel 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 gel. Şöyle gidelim. Arkadaşlar. Şöyle gidelim arkadaşlar. Arkadaşlar arkadaşlar. Neyse şu kilidi de açtık. Bir tane kilit kaldı. O da kod. Bir tek kod kaldı arkadaşlar. Kodu bulursak işimiz çok kolay olacak.
Oturun ya, ben pompalının son parçasını arkadaşlar durun, pompalının son parçasını almaya gidiyorum. Durun şöyle gidelim. Arkadaşlar bir ses geldiyse özür dilerim. Şöyle gidelim. Hoppa. Dondu. Ha, düzeldi. Evet arkadaşlar, pompalıyı oluşturacağız şimdi. Arkadaşlar çok güzel değil mi? <laughs> Arkadaşlar. <laughs> Siz anladınız. <laughs> Söylememe gerek yok. Neyse. Ay çok komik. Neyse şuradan gidelim. Evet. Ay. Hoppa. Hazır mısınız? Koydum gitti ve shotgun hazır. Çık çık. Çık çık. Gel bakalım Granny'e. Granny neredesin? Aha. Hazır mısınız arkadaşlar? Dur. Gel gel gel. Seni yukarı çıkartacağım. Sana yukarıda ateş edeceğim. Gel. Bir saniye arkadaşlar. Gelirken ateş edeceğim. Dur. Gel sen şöyle gel. Gel gel gel. Tamamdır, sen orada bekle. Gelirken bam. İşte bu. Süperdi arkadaşlar. Neyse ya, kodu istiyorum ben ya. <laughs> Kod. Muhtemelen kod şeyden çıkacak. Neyse arkadaşlar, biz yukarı çıkalım. Şöyle. Çıkalım. Arkadaşlar. Ay çok korkuyorum. Aşırı korkuyorum oradan geçerken ya. Ne bakıyorsun kamera? Ay, aşırı korkunç arkadaşlar ya. Oradan geçmek. Hoppa şöyle. Şöyle şunu koyalım. Kırmızı çark kaldı. Aa, kırmızı çark da buradaymış, süper. Şu bardağın içinde kod var mı? Yok ya. Öf.
Şöyle basalım zile. Anam. Ve bam. Bakalım ne çıktı. Puh. Ya ona en son ihtiyacım var ya. Şu anda ihtiyacım yok. İhtiyacım olmadığı zamanlar Master Key çıkıyor. İhtiyacım olduğu zamanlar çıkmıyor arkadaşlar ya. Vallahi oyunu sileceğim he. Sinirim bozuldu. Bu ne be?
Ne oluyor be?
Burada ne var? Anam pompalının mermisi. Pompalının mermisi. Çok güzel. Sinemalarda.
Sen yiyebiliyoruz mu?
Anam bu ne be? Durun.
Burada var priz.
Evet arkadaşlar şöyle şurada. Şunu alalım. Eğer Granny hala şu anda uyanırsa ona pam pam pam. Aha. Granny. Üzgünüm. Pam. Ya bir tek kod kaldı ya. Master Key'i de bulduk. Kod nerede ya? Ya kodu istiyorum ya. Kod nerede ya? Kod nerede arkadaşlar ya? Bunda ne yazıyor bakalım. Evet bu evden kaçmalısın ben Granny. Evet falan filan arkadaşlar. Evet. Tamam bu kadardı. Okuduk. Çok hızlı okumadık mı? Çaktırmayın. <laughs> Çok yavaş okuduk. <laughs> Hiç okuyamadık. Salladım bir şeyler. <laughs> Aç oğlum kapıyı. Bizim değişik bir şey deneyeceğim. İlk önce alıyoruz. Sonra böyle gidiyoruz. Sonra kapıyı açıp böyle yapıyoruz. Kollayamıyoruz tamamdır. Kapat şurayı, sinirimi bozuyor. Bak şunda. Şöyle çıkalım yukarı. Pompalı burada, okey. Okey, the is the come on. Burada yok. Devirmeyelim bunu, sinirim bozuldu. O ses çıkıyor. Granny hala uyanık değil, süper. Bunu dedim ya, uyanıktır şimdi. Dur şu çekmecelere bakalım. Burada da bir şey yok. Sandalye devril. Ya nerede ya? Ya ya. Iy, iğrenç. Damlandı. Kod Granny'de mi acaba? Bilmiyorum.
Allah'ım. Anam ölüm patladı. Granny, beni korkuttuğun için bunun cezasını çekmen lazım. Beni korkuttu. Bunun cezasını çek. Granny, bunun cezasını çekeceksin. Üzgünüm. Dur. Oh, burnumda. Ya kod nerede? Kod. Dolapta yok. Bu dolapta yok. E nerede kod? Granny, kod nerede? Kod nerede? Kod istiyorum. Ben kod isteyeyim. Ben kod istiyorum. Kod, kod, kod. Koda koda mod. Arkadaşlar, ben kodu bulduktan sonra geliyorum. Arkadaşlar, kod buradaymış. Neyse arkadaşlar, evden kaçacağız artık. Şöyle açalım şunu. Şunu at. Close Power'la Granny bayıltıp kaçacağız. Öl. Tamamdır. Bir sonra şuraya gidelim. Master Key alalım ve kaçalım. Hoppa. Hop, buradaydı Master Key. Ay, alamadım. Ha. Evet. Hoşça. Ay. Arkadaşlar, kodu bula bula bir hal oldum ha. Haber hani ben bu evden kaçıyorum. Ha ha. Evet arkadaşlar, hazır mısınız? Kaçtık. İşte bu. Kaç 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 diye. Evet. Kaçtık arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, umarım video beğenmişsinizdir. Videoma like atıp unutmayın. Kanalımıza abone olmayı, bildirim açarsanız çok güzel arkadaşlar. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın. Bay bay.